Kara kuzum benim. Kara kuzum. Çok acı çekti ama Allah sonunda onu bize bağışladı Azime.
Ah çok şükür. Vallahi hanımım uyansın, bir iyileşsin. İstediği kadar bana kızsın, haşlasın beni.
O da olacak. O günler de gelecek inşallah.
Efnan nerede?
Cemo geldi mi?
Yok daha gelmedi hanım.
Şu kapıdan girseler yemin ediyorum kurban keseceğim. Gözünü açıyor, Efnan diye sayıklıyor devamlı.
Efnan.
Ben buradayım. Ben yanındayım Aziz. Halam burada. Merak etme sen.
Hala Efnan nerede?
Efnan içeride. Heh, hadi sen uyu canım benim, dinlen. Güzel kara kuzum benim. Hadi dinlen. Hadi. Azime. Hadi, hadi Efnan'ı çağıralım biz.
Hadi, hadi hanımım.
Hadi gel.
Ne olacak hala? Nasıl diyeceğiz Aziz Bey'e? Efnan'ın burada olmadığını, kaybolduğunu.
Şşt, bilmiyorum. Bilmiyorum Azime. Ay ay. Acaba başına bir şey mi geldi? Yoksa Aziz bu haldeyken bütün gece niye ortadan kaybolsun?
Ay, ben de öyle düşündüm. Acaba başına kötü bir şey mi geldi? Sakın canına kıymasın.
Tövbe de ağzından yel alsın senin.
Tövbe diyorum zaten hala.
Adem'le bir istikbalin yok. Aziz ise ölüyor. Eğer burada kalırsak bizim için bedbaht bir yoldan başka bir yol yok. Bambaşka bir yerde yeni bir hayat kurabiliriz.
Bu ne?
Yarın ilk kalkacak gemiye bilet aldım. Gidiyoruz.
Anne ben Aziz'i bırakamam.
Aziz ölüyor. Anla artık.
Yaşayacak Aziz.
Yaşasa ne olur? Senin için hiçbir şey değişmeyecek. Dilruba, o gemiye binelim. Her şeyi arkamızda bırakalım. Lütfen. Bir kez olsun duygularınla değil aklınla hareket et. Yarın seni bekliyor olacağım. Sekize kadar gelmezsen sensiz gitmek mecburiyetindeyim.
Niye öyle laflar konuşuyorsun?
Hala, bir şey mi oldu Aziz'e?
Ay yok. Aziz iyi. Çok şükür gözünü açtı.
Gerçekten mi?
Evet, açtı gözünü. Sen nereye böyle çantayla?
Aziz. Aziz. Allah'ım. Allah'ım ne olur Aziz'e bir şey olmuş olmasın.
Çok korkuttun bizi. Ama iyi. İyisin ya sen. İyileşeceksin. Gerisi hiç mühim değil.
Efnan, neredesin sen kızım ha? Aziz gözünü açtı, ilk seni sordu.
Aziz. Aziz'im. Aziz'im. Döndü. Bana döneceğini, beni bırakmayacağını biliyordum. Sözünü tuttun. Sana bir şey olacak diye çok korktum. Çok şükür Rabbim seni bana kavuşturdu. Aç mısın? Canın bir şey istiyor mu? Sana bir şey yapayım mı? Ha?
Yaklaşsana. Yanımda kal yeter.
İyisin değil mi hakikaten?
Neredesin?
Ha, atölyeye uğradım ben. Ben hep senin yanında olacağım, tamam mı? Seni hiç bırakmayacağım. Hadi şimdi sen yat uyu dinlen, tamam mı?